Dert misin? Elizan Altınpınar. Saat gecenin 3'te biri. Beyaz bir sayfayı süpürüyor Aysar'ın gözleri. Satırlar arasında hiçbir şey kalmamalı diye düşündü. Zira bu, yarenlik ettiği dostundan aldığı ilk mektuptu. Uzun ince parmakları ile yokladı kağıdı. Ardından mavi nubuk kumaşla kaplı koltuğa bıraktı narin bedenini. Bu yük bir ağacın yaprağı kadardı. Esmer teni, hafif dalgalı saçlarıyla gülüşü gece karanlığındaki dolunayı andırıyordu. Uzun süre bakışlarını elindeki sayfaya çiviledi. Sonra aniden doğruldu yerinden ve hızlı adımlarla çıktı bahçe kapısından. Nereye gideceğini bilmeden koşuyordu. Bu kez konuşmak da, nefes almak da rüzgarın göreviydi. Saatlerce koştu. Zihnini saran zehirli bir sarmaşık vardı. Çözmeye çalıştıkça dolanan düğümleri. Hızı kesiliyor ama teslim olmuyordu. Binlerce güzellik arasında kendini de görmesi gerektiğini kavrayamıyordu. Koştukça nedenler diziliyordu zihninde. Kendisine bahşedilen yaşamın 26. senesiydi. Bunca yıl ne yapmıştı? Ufacık yüreğinde ne dertler barındırmıştı. Asıl dermanın dertte gizli olduğunu kabullenemiyordu. Koşuyor ve kurtulmak istiyordu. Saat epey ilerlemiş, Aysel bir ağacın belirsiz gölgesine bırakmıştı kendini. Elleriyle yokladı etrafı. Uçsuz bucaksız bir boşlukta gibiydi. Birkaç savrulmadan sonra parmaklarını heyecanlandıran, avuçlarını dolduran yaklaşık bir asırlık çınara sarıldı kolları. Dallarına yuva yapıp bütün gece huzurla uyuyan kuşları hatırladı. Göğsüne kovan yapan arıları, yapraklarını koklayarak yiyen kuzuları anımsadı sonra. Bu ağaç dert sahibi miydi? Meyvesini yiyen bir anne bir evlat getiriyordu dünyaya. Dalından düşen bir meyve yeni ağaçlara çekirdek oluyordu. Yıllar öncesi odundan bir beşik yapmıştı babası. İçinde dünyayı salladı. Annesinin kuzineye attığı bir dal tüm yürekleri ısıtmaya yetmişti. Dedeler baston yapıp hayata tutunmuştu onunla. Dertler de ağaçlar gibidir, dedi.
Sıcacık yastığına, annesinin şefkatine sarılır gibi sarıldığı koca yaşlı çınara gözlerini açtı, yağan yağmuru parmaklarıyla uzaklaştırdı. Bir el dokundu omzuna, irkildi. Bir yaprak düştü gözlerinden, düşen kendisiydi, belliydi. Hep bir yaprağa benzetirdi kendini ama bu kez her zamankinden farklıydı düşünceleri. Yıllarca dertleriyle boğuşmuş, bedenini hapsetmişti kendini. Mektupta yazanları hatırladı yeniden. Bu kağıt kalem değdikçe dertleniyor, yazıyordu. Ağacı kurt, insanı dert yer diyorlardı ya hani. Yok yok, artık öyle değildi. Sağlam ağaç kurt, sağlam kalp sadece kendi derdini barındırmazdı. Avuçlarını sıktı, parmaklarının acısıyla doğruldu yerinden. Yüreğinin atışı kulak zarını patlatacak gibi vuruyordu zihnine. Rüzgarı hatırladı. Sonra düşen yaprağı. Çile dedi kısık bir sesle. Çile çividir. Kimine deva, kimine derttir. Dert arı gibi bal yapar. Hem sana hem başkasına yarar. Yavaşça doğruldu yerinden. Karanlıkta dizlerindeki toz bulutunu göremese de silkeledi üzerini. Yaşlı çınara sarıldı. Veda değildi bu, bir teşekkürdü. Sorularına cevap bulmuş, zihnindeki kargaşa dağılmıştı. Karanlığın bağrından emin adımlarla uzaklaştı.